Buyurun kahveleriniz.
Teşekkür, Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Abla ben artık gideyim yani.
Ay gitme Osman ya, görüyorsun halimi.
Ama yani benim de çalışmam yani iş güç.
E, veririm ben gündeliğini senin ha?
Yani iş güç tabii benim işim gücüm ne zaten. Ben burada çalışırım yani ekmeğimizin peşindeyiz sonuçta. Gündeliğimi vereceksen <laughs> ben de çalışırım değil mi abla?
Nereden ablan oluyorum ben senin? Aa!
Ay yok ben hani şeyden hani nezaket kibarlık olsun diyerekten ablacığım yoksa yani maksimum kırk yani.
Ee, Osman'cığım e, ben boyaları hazırladım. Ölçü kabı da orada. E, otuz C C renk açıcı koyuyorsun, karıştırıyorsun. Hadi bekliyorum, hadi çabuk hadi hadi.
Tamam.
Biraz kabartalım hemen.
Evet.
Alo yarenim, yarim. Affettin mi beni?
Ner bilmiyorum, düşünüyorum onu da.
Ay batırdın elimi.
Neredesin sen Osman?
Neredeyim ben? İyi. Nerede olacağım yarenim? Sokaklara attım kendimi. Öyle avare Mecnun gibi dolanıyorum yani ortalıkta.
Kadın sesi geliyor Osman.
Yok be kızım ne kadını ya?
Ben giyinmeye gidiyorum.
Kim giyiniyor ya? Neredesin sen?
O kim ya? Ya yok bir şey ya. Burada birkaç tane kadın toplanmış. Ben bakır makır arıyordum da orada kendi aralarında lak lak yapıyorlar yani.
Osman çabuk buraya gel. Osman kime diyorum, orada mısın?
E, oradayım. Yani şey... Buradayım yarenim. Geleceğim. Ben geleceğim. Ee, o şeyi, işi gücü halledeyim. Alüminyum bakır makır. Geleceğim ben yarın.
Tamam çabuk, çabuk ol. Ya.
Boya hazır mı Osman?
Hemen oluyor abla. Çok hızlıca şöyle bir çırpayım ben bunu.
Heh, bekliyorum hadi.
Hemen geliyor ablacığım. Evet. Biraz da torpil yaptım yani güzel oldu.
Hadi bakalım. Şuraya bıraksın onu, ben alacağım hemen.
Buraya bıraktım.
Osman abi bana oradan kırmızı ojeyi verir misin ya?
Vereyim kırmızı ojeyi. Al. Ne bakıyorsunuz siz bakayım?
Topuz yaptırmak istiyorum ya.
Bakayım bu mu?
Öyle mi dersin?
Yok yaptırma topuz. Aç bence saçlarını sen. Çıkar.
Toplayayım diyorum ya.
Toplama toplama. Aç sen saçlarını.
Fahriye bu ne? Ay ben de anlamadım.
Bu ne?
Osman!
Efendim ablacığım.
Ne yaptın ya?
Osman buraya gel.
Buyur abla.
Kaç C C renk açıcı koydun?
üç yüz dedin ya.
Ne?
üç yüz dedin.
Mahvettin saçımı.
Aa,
Mahvettin saçımı.
Elbisemi mahvettin. Akşama düğünde ne giyeceğim?
Ya ben berber değil ben.
Ne giyeceğim ben akşama?
Çizdi ya. Bırak, bırak be ben berber değil. Bırak ya. İmdat! Can kurtaran!
Ay, mahvolduk. Ne yapacağız biz? Ah Osman, ah Osman. Ne yaptın Osman? Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya? İstemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu seni sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı? Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Ya bak, başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu, süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Abla.
Sağ ol ablam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ olun, bir şey istemem.
Peki. Ee, ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.
Hepsine dikkatle bakın.
Hadi ablam söyle hangisi bunlardan?
Ya, şu kişi galiba ama yani o kadar her şey bir anda olup bitti ki ben şimdi yani tam emin olamıyorum.
Bu şüpheliler siz saldırıya uğradığınız saatlerde başka yerlerde olduklarını iddia ediyorlar. Siz kesin teşhis koymadan onları zorlayamayız.
Bilemedim şimdi ben Osman ya.
Hadi ablam gözünü seveyim biraz daha dikkatli bak be hadi.
Ama yani yok yani ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bir de yanlış söylemeyeyim hani. Kimsenin vebalini emin olamadım.
Tamam. Tamam ne yapalım yani. Bulacağız bulacağız bir şekilde. Değil mi? Ha, bulacağız.
Peki bu? O da değil. Bu? Bu. Aa, aynısı bu işte. Tamam hemen bakıyorum bir dakika.
Vay dayısı ne haber?
İyi dayı sen?
İyi.
İyisin değil mi annem? Ağrın falan yok.
Ya sabah bir başım ağrıyordu da şimdi bir şeyim yok. E, senin çenen acıyor mu?
Ha, yok annem hiç acımıyor.
Buldum buldum.
Ne buldun lan?
Size saldıran adamın dövmesini yapan adamı buldum.
Var bakayım.
Adresi burada.
Aferin lan.
Osman hemen polise veriyorsun onu.
Ha tamam tamam vereceğim polise ben.